Oyun Fatih ekranlarına hepiniz hoş geldiniz güzel kardeşlerim. Evet, bu cumartesi event var biliyorsunuz. Son 3 günümüz kaldı. Artık Remix haritası arkadaşlar yok oluyor ve mükemmel bir konser olacak. Bütün herkesi konsere bekliyorum. YouTube'da saat 6'da arkadaşlar. Akşam 18.00'da canlı yayındayız. Konser 22.00'da olacak. Birlikte eğleneceğiz, muhabbetler edeceğiz. Custom mücadeleler yapacağız. En önemlisi kreatif maplerimizde oynayacağız. Ve saat 22.00'ı gösterdiğinde ise güzel bir konserle arkadaşlar o akşam stres atacağız hep birlikte. Takviminizi, saatinizi ayarlayın kardeşlerim. Herkes saat 6'da burada bekliyorum. Bilginiz olsun. Evet, bugün Fortnite tarafından bizlere bazı bilgiler verildi. Ve o bilgilerden bir tanesi, geçen bölümde sizlere ne söylemiştim? Godzilla gelmişti yayının ortasında. Yusuf bize fotoğraf attı. Ben sana dedim, Godzilla eğer map'te gezen bir varlık, bir yaratık olursa çok güzel olur, çok epik olur. Ve bunun yanında da Epic Games bir Godzilla vs Kong tarzı bir şey yapar mı diye size söylemiştim. Ki bunun aynısını biz PUBG'de görmüştük. PUBG biliyorsunuz Fortnite'tan görerek bir event mantığında bir şey yapmıştı. Canlı bir event gibi. Ben de hatta katılmıştım buna. İşte Godzilla item püskürtüyordu bilmem ne, Kong'la vs attılar. Godzilla kazandı vesaire vesaire. Şimdi bunu Fortnite'da büyük ihtimalle, ki eventlerin atası olan bir oyun artık Fortnite. Bundan yıllar sonra da bunu söyleyeceğiz. Neler geldi? Şimdi bir kapak fotoğrafı getiriyorum arkadaşlar. Haritanın grafikleri çok güzel. Yeni canavarlar var ve Fortnite'ın bize söylediği şey de bu. Büyük ihtimalle arkadaşlar madalyon sistemi de olabilir. Hemen resmi karşınıza getiriyorum. Evet, resim karşımızda ve resime ilk baktığımız vakit bizim karşımıza gelen en büyük detay Godzilla. Arkadaşlar Godzilla'ya bakın, şu anda arkada bir şey püskürtüyor. Ağzından gördüğünüz gibi bir ejderha mantığında. Ve Godzilla arka tarafında bir köprü bulunuyor. Çok devasa, çok farklı dinamikleri biz Fortnite evreninde hep birlikte göreceğiz. Şimdi bizim aklımıza takılan en büyük detaylardan bir tanesi, bakın Godzilla dedik. Bakın Godzilla fazlasıyla yakın. Haritada hareket eden bir Godzilla modeli burada göreceğiz. Niye? Geçen videomda biliyorsunuz Battle Pass'i ifşa ettiklerinde arka tarafta Godzilla bir kostüm gibi durmuyordu. Yani bir kostüm çizimi değil bu demiştim sizlere. Hatta şunu da söylemiştik. Godzilla çok büyük ihtimalle bir event figürü olabilir. 3D event, yani mini event figürü olabilir. Onu da geçmiş. Adam 3 boyutlu. Haritada gezen bir döngü karakteri çizmişler. Ve bu döngü karakteri de Godzilla, çok saracak. Peki Godzilla tek bir yerde mi duracak? Hareket mi edecek? Ben duruşundan şunu anlıyorum gençler. Bence hareket eden bir Godzilla bu. Haritaya hareket edecek ve farkındaysanız ağzından o alevi püskürttüğünde yere doğru püskürtüyor. Fight atabilir miyiz kendisiyle? Veyahut da bir püskürtmede bize item mi atacak? Bence fight atacağız. Çünkü Yusuf daha demin Fortnite bizlere ne paylaşmıştı kelime olarak? Bir şey demiştin.
Avcılar.
Avcılarla ilgili bir şey söylemiştin değil mi? Hatta şöyle bir sistem var. Bir avcı sezonu olarak geçiriliyor bu. Farklı şeyler de görebiliriz. Bakın Godzilla'nın tam altında bir heykel var kardeşlerim. Heykeli görüyor musunuz? Bakın bu heykel de harekete geçebilir. Mini eventlerde bunları da kullanabilirler. Veyahut da 3 boyutlu 3D olarak biz gidip bunu kesebiliriz. Bakın mekanlar çok güzel tasarlanmış. Özellikle grafikler. Şimdi ben size bir şey söylemiştim. Evet, Japonik bir meta gelmişti. Instagram yorumlarına baktığımız vakit arkadaşlar yabancılar da aynısını söylüyor. Biz zaten Japonik bir meta gördük. Niye tekrardan böyle bir metayı oyun bizlere getirdi diye. Arkadaşlar farklı yapmalıydı Fortnite. Mega Kent'te biliyorsunuz ki belli bir bölgeye Japonik meta gelmişti. Sakura ağaçları, mega kentler, ejderha vardı şeyin üstünde falan. Ama şu an fark ettiyseniz haritanın neredeyse tamamında biz bu figürü görebiliriz. Evet, arkada biz 1, 2, 3, 4 bölge gibi, hatta 5 köprü yeri de var. Yani nereden baksanız arkadaşlar haritanın %100'ünün %85-90'ı Japonik meta olacak. Şimdi arkada bakın, iyi bakın, 3 tane karakterimiz var bizim önde. Bize yelpazeli bir karakter de gelmişti hatırlayın o zamanlarda. Şu an arka tarafa baktığımız vakit Chapter 6 sezon 1'de Umut'un, Samuray'ın arkasında bir ejderha figürü duruyor. Farkında mısınız? Neye benziyor? Bir portala benziyor. Bakın şimdi bu Battle Pass'te ilgili bir figür mü? Olabilir. Yani kapakta onu oraya işte ejderha temalı, Japonik bir meta. Değil. Çünkü altında taşlar var ve bildiğiniz haritanın spoilerını bizlere vermiş. Yusuf fark ettin mi? Bir portal o.
Evet, portala benziyor.
Bir portal. Şimdi ben bunu nereden biliyorum? Çok fazla bu tarz oyunlar oynadım. Oynadığım için bu net portal bu arada. Biz portal geçişleri de belki Fortnite'te yapabiliriz. Atıyorum. Burada Godzilla hareket halindeyken, eş zamanlı 3 boyutlu bir hareket halindeyken büyük ihtimalle arkadaşlar her boss'un oraya bir tane portal koyacaklar. Normalde Fortnite'ta ne vardır? Fortnite'ta çöp kutusu var. Tuvalet kulübesi. Biz o kulübeye girdiğimiz zaman arkadaşlar farklı bir noktaya spawn oluyoruz. Doğru mu? Bunu portallarla bir geçiş yapabilirler. Yani epik bir Japonik meta. Aslında Mega Kent bir Japonik meta değildi arkadaşlar. Sadece serpiştirmeydi. Ama bu sezonun Hunters avcı sezonu. Bakın sezonun ismini Hunters koymuşlar. Avcılar demek değil mi kardeşim? Doğru mu?
Evet.
Hunters hepimiz oynuyoruz. Overwatch'ta da oynardık. MMORPG oyunlarında da oynuyoruz. Şimdi büyük ihtimalle şöyle bir meta katmışlar. Bunu nerede kattılar? Bir Kadim Kule sezonu. Hatırlayın ilk defa biz orada bir craft metası görmüştük. Hatırlarsanız ok, yay, işte böyle bir sanki Metin 2 oynarmışçasına taba bastığımız zaman inventory'de arkadaşlar biz etleri birleştirip kemikleri birleştirip yay yapıyorduk. Büyük ihtimalle bu sezonda bunu görebiliriz çünkü bu sezonu Hunters geçirmiş. Ne demek? Monster Hunter World diye bir oyun var.
Event modu gelmiş.
Nasıl?
Şu an oyunda evet, bak aşağı kaydır gözüküyor.
Event mod derken?
Bildiğimiz event modu abi, remix final diyor.
Aa, çok güzel. Evet, eş zaman hemen şu fotoğrafı kaldırayım. Konuşacağımız çok şey var çünkü. Arkadaşlar şu anda oyuna Remix final 3 gün gelmiş. Bakın event'e girecek kardeşlerim. Event'e girecek kardeşlerim. Buraya basıp event'e gireceğiz. Yani oyun modunu böyle banner, YouTube banner kapak fotoğrafı gibi yapmışlar. Daha fazla bir bilgi alalım. Epic Games tarafından oluşturulmuş. 3 gün, 3 saat, 57 dakikamız kaldı. Mükemmel bir sezona geçeceğiz. Pazar günü inşallah bu fotoğrafın gerçeğini göreceğiz hep birlikte. Şimdi bugün gameplay yapmayacağız arkadaşlar. Şimdi Yusuf Ayberk'e de söz vereceğim bir şey için. Soru cevap gideceğiz ama ben bu kapaktan çok şey çıkartıyorum. Çünkü ben birazcık böyle şey oyunları seviyorum. Hatırlayın PUBG de buna dönüştü. Boss kesmeli falan modlar geldi, işte item düşüyor ya da çok mobil tarzda bu tarz oyunlar çıktı. Ama benim sizlere söyleyebileceğim en büyük olay bu. Bir portal, iki Godzilla. Bakın bu sezonu taşıyacak karakter Godzilla. Belki de Godzilla'yı şu anda Fortnite getirmeseydi arkadaşlar sarmayacaktı. Ama ben bu sezondan şu anlamda ümitliyim. Chapter 5 ilk geldiğinde, bize spoilerlar verildiğinde nasıl gelmişti hatırlayın. Mad Max sezonu geliyor demiştim. Arabalar, kumlar, bilmem neler falan filan. Bir yere kadar götürebilirdik. Girdik. Hatta Chapter 5'in ilk zamanda koşu dinamikleri değişti vesaire vesaire. Nerede hype'landım ben Chapter 5'te? Zeus sezonunda hype'landım. Chapter 5'in ilk sezonu ben hype'lanmadım. Neden? Çünkü oynanış çok oyuncu bıraktı. Yani koşu yoktu bilmem ne. Neye hype'lanmıştım ama biliyor musunuz? Bu mafya metasına döndü. Underground dediler. Cidden hype'lıydım. Çok da hype'lı anlattım. Teoriler yaptık. İşte John C. Underground'la Muzaffer'i kurtaracak. Malikane baskını bir 5M mantığı falan dedik. Ama sonrasında onu devam ettirmeyip Zeus'ta bir ivme yakaladı. Sonra pat gene çöktü. Hatırlayın. Ama burada Fortnite Chapter 6'yı oynattıracak gibi duruyor. Bak gene bilemem. Bunlar benim söylemim arkadaşlar. Ama benim en çok sevdiğim şey şu. Bir, sezonun ismi Hunters. Avcılar. Biz avcıyız. Büyük ihtimalle şöyle bir metaya geçiyor Fortnite. Gene madalyon metası devam ediyor. Ama madalyon şu değil. Ya gidelim NPC'yi vuralım kanka. Bence Monster Hunter World oyunundaki gibi arkadaşlar, canavar avcıları gibi bir metaya geçti. Biz tabii ki de bir gidip de Godzilla'yı vuramayız. Çok büyük gözüküyor. Belki bir item püskürecek. Belki de vuracağız, hiç bilemeyiz. Antiye falan gelecek oyuncular. Bu tarz bir metaya geçiyor. Bakın bir kaplumbağa var. Bir kaplumbağa var. Bakın kaplumbağaya bakın. Gördünüz mü? Bu da canlı, hareket eden canavarlar göreceğiz biz. Hareket eden hayvanlar göreceğiz arkadaşlar. Büyük ihtimalle bunu da buraya katmışlar. Arkaya baktığımız zaman Eğik Evler metasında bir yer var. İşte Burger'ın oldu. Aynı mega kent. Tabii mega kent değil ama onun gibi, yani büyük binaların olduğu bir yer. Konforlu kulüp gibi bir yer yapmışlar. Aşağı geldiğimiz vakit sol altta ballı bölge gibi bir mekan var. Ve bu arada ben ay yıldız görüyorum burada. Bilmiyorum sizin dikkatinizi çekti mi? Sol altta bir ay yıldız var Yusuf Bey.
Ben de gördüm.
Evet, bir ay yıldız var. Ve Artı olarak bakayım başka ne var? Sağ tarafa geliyorum. Işıklandırmalar çok güzel. Burası nereye benziyor? Hatırlayın, çiçekli böcekli bir sezon vardı. Aynı orası meta. İşte sakura ağaçları, sakura evleri, bunların olduğu bir metayı hep birlikte görüyoruz. Farkındaysanız Umut karakterinin sol bacağının altında da arkadaşlar yumurtadan çıkmış Muzaffer'e benzeyen bir şey var. Yerden belki bir item toplayıp cam basma itemi olabilir ama arkadaki portal benim çok dikkatimi çekti. Yani bu fotoğraf için söyleyeceklerim bu kadar. Yusuf sen ne diyorsun? Var mı gözüne çarpan?
Abi benim teorim var. Bu sağda bir maske var ya.
Hı. Sağdaki maske.
Orada bir yer var ya. Bence orası boss yeri olacak. Çünkü önünde koruyucu bir heykel var.
Evet doğru. Doğru. Godzilla hakkında ne düşünüyorsun? Köprü möprü çok Japonik bir meta katmışlar.
Vallahi köprüyü bilemem ama Godzilla aşırı güzel. Map'te gezecek büyük ihtimal.
Evet. Bu arada Godzilla bu sezonu taşıyacak Yusuf. Ne diyorsun?
Evet.
Fazlasıyla taşıyacak. Şimdi bir de şuna gelelim. Silahlar. Umut'un elinde bir silah var. Yani silah metası çok önemli. Öndeki samuray da katana, zaten katana arkadaşlar her türlü gelecek. Bir de bir fotoğraf daha göstereceğim. Evet. Kaplumbağa arkadaşlar gördünüz. Bu da büyük ihtimalle canlı olacak. Belki de gayzer gibi kullanacağız. Evet, bu bizim Win şemsiyemiz. Bakın. Win şemsiyesi bu arkadaşlar. Çok iyi değil. Bu arada onu söyleyeyim. Şu. Bu Win şemsiyesi olacak gençler. Ama velhasılı kelam. Kendimize gelelim. Artık event modu da geldi. Gameplay yapmanın da bir mantığı yok arkadaşlar. Çünkü artık Remix sezonu cidden ben sıktı beni. Yani Chapter 5'ten daha çok zevk alıyordum. Emin olabilirsiniz. Ama OG Mazi Battle Pass çok güzel. Biz fazlasıyla arkadaşlar hızlı konuşuyorum ki zaman bizim için önemli. Sizin de vaktinizi çok almamak istiyorum. Ve şu anda bu videoyu çekerken Remix finalin oyun modu geldi arkadaşlar. Bakın gördünüz. Ne yapacaksınız? Cumartesi günü arkadaşlar. Saat 6'da gelin. Bedava kostümü bu arada alın. Bir gün sonradan alıyor. Soranlar hep var. Güzel. Oyun Fatih'inin ve özellikle Fortnite'ın Prime dönemi geliyor bak. OG mazi ile geliyor. Chapter 6'nın Japon Hikmeti ben çok severim. Bak cidden severim. Bu zamana kadar da bu tarz oyunları çok oynadım. Buna farklı bir şey katması gerekiyordu. Godzilla'yı kattı. Mini eventlerle bir Kong belki bu map'i yıkmaya gelip Godzilla bir kurtarıcı olabilir. Çok hype'landım. Battle Pass kötü değil, güzel en azından. Chapter 2, Chapter 5'teki bir sürü Battle Pass'e bin basacağını, özellikle Marvel sezonuna bile bin basacağını düşünüyorum. Çünkü çok kötüydü hocam. Yani hikayeye uygun bir Battle Pass'i ben severim. Zeus'u çok sevmiştim. Zeus Battle Pass. Niye? Hikayeye uygundu. Bana saçma sapan kostümler mesela Remix hikayeye uygundu ve Snoop Dogg'u getirdi. Ha, geri kalanı çöptü. Bak açık söyleyeyim. Çünkü Remix'e sen Eminem'i de Snoop Dogg'u da Ice Spice'ı da Battle Pass'e koy. Anladın mı? O yüzden ben böyle şeyleri seviyorum. Japonic meta 10 puan. Haritanın grafikleri kapağa göre konuşuyorum. 10 puan. Battle Pass 10 puan. Godzilla 100 puan. Bak mükemmel. Ama bilemem. İçerine girelim. Silahları görelim. Gameplay görelim. O zaman da belli olacak. Şimdi bu birinci kısımdı. İkinci kısım şu. Fortnite için arkadaşlar bakın tekrar söylüyorum. 3 gün sonra bu harita yok olacak. Şimdi bunun teorisine gelelim. Niye? Çünkü Juice WRLD'ün elinde bir sıfır noktası mı var? Herkes bunu söylüyor. Evet, Fortnite ana sayfaya da paylaşmış zaten. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar 1 Aralık'ta yeni bölüm geliyor. OG Mazi'yi de bundan bir hafta sonra oynayabileceğiz. O yüzden biz bir hafta full time Japonik metada takılacağız ve çok farklı bir sistemle karşımıza gelecek. Evet, yeni sezonda şimdi bir oyuna girelim. Yusuf, bir custom aç sen.
Girelim abi.
Custom aç. Evet arkadaşlar, haritaya girdik. Şimdi Juice WRLD'ü görüyoruz. Bununla ilgili bir teori yapacağız. Bu arada sizden de bekliyorum arkadaşlar. Lütfen herkes bu videoyu beğeni atsın ve yorumlarda teori yapın. Bakalım kimin teorisi doğru çıkacak. Chapter 6 için olabilir, Juice WRLD için olabilir. Ya bu sezon zaten arkadaşlar konser olacağı belliydi. Remix sezonu. Konserden ziyade bu haritanın yok olması lazım. Çünkü evet biz Chapter 5'ten Chapter Remix'e geçerken çok farklı işte farklı farklı teoriler yaptık. Iron Man, Doom vesaire. Ama şu an biz chapter değiştiriyoruz. Yani her chapter değiştirdiğinde Fortnite mutlaka sunucuları kapatır ya da bir gün bekleriz ya da sunucular açılmaz. Ama haritalık bir şey olur. Yani çünkü chapter değişiyor hocam. Bunun teori yapmaya da gerek yok. Şimdi olay şu. Bir, biz ne dedik? Godzilla ve Kong dedik arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz ki Godzilla aşırı güçlü. Ve bu map'te, bu map'i talan etmeye mi geldi ki öyle gözüküyor. Çünkü iblislere karşı, canavarlara karşı savaşıyor ve biz Hunter'ız. Şimdi bizim Godzilla'ya karşı savaşmamız mümkünatı yok. Haritayı düşünün. Burası bir Chapter 6 haritası gibi düşünün. Atıyorum Godzilla burada. Bak düşünsenize çok güzel olacak. Şimdi o bizim düşmanımızsa veyahut da o daha demin gördüğümüz kuru kafa, kaplumbağa bölgesi, farklı iblisler, belki küçük küçük NPC'ler de olabilir arkadaşlar ki biz bunu bir ruh sezonu vardı o zaman görmüştük. Onlarla fight yiyorduk, silah çıkıyordu. Godzilla bu map'e gelmiş ve bize bir kurtarıcı gerekiyor. Belki de Kong olacak. Çünkü Godzilla, Yusuf dediğin gibi değil mi? Yer üstünde yaşayan birisi. Buranın kralı benim diyor.
Evet, alfa.
Yer altında yaşayan da Kong. Hatırlayın biz bir yeraltı sezonu da görmüştük. Underground değil. Küp sezonu. Harita dönmüştü. Onun bir iç çekirdeği vardı. Belki de Kong gelecek falan, yani mini eventler muhteşem olabilir. Ama şimdi biz önümüzde cumartesi günü çok farklı bir konser var. Bakın elinde sıfır noktası mı tutuyor, müzikal bir şey mi tutuyor bilemeyiz. Kelebekler tekrardan burada. Ha, olacağı şu, abartmaya gerek yok. Yani abartı abartı en çok Godzilla'yı anlatırım. Çünkü Juice WRLD'da abartılacak bir şey yok hocam. Bildiğin konser olacak. Hepsi çıkacak yerinden konserini söyleyecek ama bu konserin sonunda ne olacak ki biz Chapter 6'ya geçelim? Bu haritadan otobüste mi gideriz? Aquaman sezonu gibi ki Fortnite bunu yapmıyor.
Ya da bir patlama mı olacak? Çünkü sıfır noktası da yok. Juice WRLD'le sıfır noktasını bağlayıp Chapter 6'ya geçersek çok saçma. Yani Fortnite'ın artık şu konserlerden bir kendini arındırması gerekiyor. Ebedi Kral sezonunda dedi ki heh işte bu. Şövalye metası getirdi. Yeni bir hikaye yazdı falan dedi. Yok. Gene konser yaptı. Geçen sezon gene konser yaptı. Times Meydanı'na gitti. Yani gene bir konser. Remix. Ya bıktık artık ya. Hocam bak Japonik metaya geçmişsin ne güzel umutla. Buradan güzel bir hikaye kurdurt. Godzilla ile güzel bir event yap. Yok babacım yapmıyor yani bak Pandora'sı, Zeus'u, Doom'u. Bak Doom'u çok güzel bağladım Pandora'ya, tebrik ederim. Ama hocam konserle bitiriyorsun ya. Neyse şimdi diyeceğim olay şu. Büyük ihtimalle arkadaşlar müzikalcilerin hepsi kendi mekanından çıkacak bu haritada. Geri sayaç Dog Sarayı'nda. Dog Sarayı'nda bizi oturtabilirler. Veyahut da şurada oyun modu burada başlayabilir. 40 dakika önceden gireceğiz arkadaşlar event moduna. Ve ben sonunu çok merak ediyorum. İnanın şarkıları falan umurumda değil. Ama ben sonunda Fortnite'ı nasıl bağlar? Hani son 10'dur saçma sapan bağlıyor. Şaşırır mıyız? Bağırır mıyız? Hiç bilmiyoruz arkadaşlar ama sıfır noktası ile ilgili Juice WRLD'e büyük ihtimalle Fortnite'ın kaderini anmak için de Juice WRLD'e verdiler. Çünkü bedava verdi. Mesela Travis Scott'ı bedava vermediler. Bedava bir kostüm değil de. Ama Juice WRLD bedava bir kostüm. Yani Fortnite cidden önem vermiş bu sanatçıya, karaktere. Ruhu içinde herkese helva niyetine kostüm dağıtmış Yusuf. <laughs> Dediğim gibi.
Evet. Bir şey diyeceğim abi ben.
Senin söyleyeceğin bir şey var mı? Söyle, sen de sıra hadi.
Godzilla'nın boyutu büyük ihtimal şuradaki dağ kadar olur. Bak abi.
Bakayım. Bak, ya büyük ihtimal.
Şuradaki ya da şuradaki gibi.
İşte öyle olursa biz onunla zaten savaşmayız ki mantık olarak. İtem mi atacak acaba o bize? Nasıl bir şey olacak? Ya Godzilla bizim düşmanımız mı olur hikaye gereği?
Bence o map'te
Bence düşmanımız olur.
onu bilmiyorum da abi. Bak map'i aç mesela.
Açtım.
Godzilla şöyle başlar abi. Böyle yavaş yavaş yürümeye devam eder. Önüne geleni yıkar böyle. Bence yürür map'te böyle.
Belki de, bence de. Arada da ne yapar biliyor musun? Mesela burada build fight dönüyor ya. Build fight dönerken bize bir tane ağzından şey atar, biz de Team Sweeney'e söveriz.
Aynen.
<laughs> Tamam mı?
<laughs>
Bütün esporcular oyunu bırakır. <laughs> Ayberk sen ne diyorsun kardeşim? Ünlü Japon, Tayvan, Kore. Kendisi arkadaşlar Kore'de okuyor.
Tayland.
Arada gidiyor yazın. Anlat bakalım kardeşim. Evet.
Abi güzel olmuş yani gelecek sezon Chapter 6 gayet güzel görünüyor şu anda.
Tamam, teşekkür ederiz Ayberk Bey. Allah razı olsun.
Eyvallah Ayberk.
<laughs> Abi
<laughs>
<laughs>
teşekkür ederim.
Güney Kore mi Kuzey Kore mi kardeşim?
Gel uçurayım Ayberk seni.
Tercih etsen.
Güney Kore abi.
Tamam. Evet arkadaşlar.
Kuzey Kore'den çıkamaz ki.
<laughs> Arkadaşlar çok sarıyor. Artık Fortnite'te gameplay yapmıyoruz biliyorsunuz. Bekliyoruz. Ama Cuma günü Fortnite özel son maç yapacağız. Merak etmeyin. Sizleri seviyorum. Son bilgileri buradan alabilirsiniz. Instagram'da da bu arada takipçimiz bayağı artmış. Oraya da videolar yapacağım. Beğen atın. Teorileri mutlaka yapın ve cumartesi sana sesleniyorum. Buradasın 6'da. Adamsın. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun arkadaşlar.